Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün İslam dünyası içerisinde çıkan fitnelerden biri olan meal ve mealcilik üzerine sohbet edeceğiz. Meal nedir? Mealci kimdir? Meal okunabilir mi? Mealcilik nasıl bir akımdır? Mealciliğin dinen hükmü nedir? Değerli kardeşlerim, meal demek Kur'an-ı Kerim'in Arapçadan bir dile çevrilirken çevirenin Kur'an'dan anladığı eksik olan bir şeydir, tercemedir ya da yorumdur. Bu şekilde alabiliriz. Bu dilin yapısından kaynaklanan bir şeydir. Mesela bazı e, diller vardır ki oradaki kelime ve kavramlar başka dillerde olmayabilir. Dolayısıyla e, Kur'an-ı Kerim Arapça indirilmiştir. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'i Arapça indirdiğini birkaç ayeti celile-i cemile de söyler. Meal yazmak veyahut da meal okumak günah değildir. Meal okunabilir, mealden faydalanılabilir. Bunda herhangi bir problem yok. Mealci kimdir? Mealci, meali Kur'an kabul eden, yani meali Kur'an kabul eden ve hiçbir usul ve esasa dayanmadan, hiçbir kural ve kaide kabul etmeden meal üzerinden hüküm veren kişidir. Bunlara mealcilik denir. Bu da son zamanlarda Türkiye'de ortaya çıkmış bir fitne hareketidir. Dinen hükmü ise küfürdür. Yani böyle yapan bir adam her ne kadar kendisini İslam'a nispet de etse Müslüman değildir. Onun konuştukları Kur'an değildir. Her ne kadar meali okuyup işte bak Kur'an böyle diyor dese de aslında Allah'ın muradı o değildir. Bunun için değerli kardeşlerim, bu fitne hareketinden mutlaka kaçınmamız gerekir. Mutlaka uzak durmamız gerekir. Bunun yerine bunun yerine meali okuyabiliriz. Bundan faydalanabiliriz. Ee, ve ben meallerin bir tefsir yardımıyla okunmasından da yanayım. Özellikle Arapça bilmeyen kardeşlerimize de tavsiyemdir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.